Selam arkadaşlar, Türkçenin Sırları kanalında yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda herkesin aklındaki soruya cevap arayacağız. iki bin yirmi iki Y K S'ye rekor başvuru oldu. Bu başvuru puanlarda yığılmaya sebep olur mu? Ösym bu konuda ne diyor? Verdiği istatistikler bize ne söylüyor? Hep birlikte bakacağız. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. iki bin on dokuz yılında iki milyon üç yüz yetmiş beş bin aday, iki bin yirmi yılında iki milyon dört yüz on altı bin aday, iki bin yirmi bir yılında iki milyon beş yüz doksan iki bin aday sınava başvurmuşken iki bin yirmi iki yılında bir rekor başvuru gerçekleşti ve üç milyon iki yüz kırk üç bin aday bu sınava başvurdu. Dikkat edersek yaklaşık yüzde yirmilik bir artış var. Diğer yıllarda yüzde beşlik ortalama bir artış olduğunu düşünürsek buradaki artışın ne kadar fazla olduğunu anlayabiliriz. Bu artışın en büyük sebebi hepimizin malumu olan barajın kaldırılması. Barajların kaldırılması ile birlikte insanların kendini denemek istemesi ve üniversitede bir yer edine-, edinmek istemesi çok doğal olarak ortaya çıktı. Peki bu ortaya çıkan rekor başvuru puanlarda yığılmaya sebep olur mu? iki bin on dokuzdan itibaren ÖSYM'nin verdiği istatistiklere bakalım ve iki bin yirmi iki ile ilgili çıkarım yapalım. Buraya baktığımızda adayların T Y T sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puan türlerinde dağılımları verilmiş iki bin on dokuz yılı için. Burada listeyi ekranda tutuyorum. Dileyen ayrıntılı bir şekilde inceleyebilsin diye. İkinci listemize bakalım. iki bin yirmi yılında aynı şekilde listede yine puanların dağılımını görüyoruz. iki bin yirmi bir yılı için verilmiş olan listede burada karşımızda. Neden bunları hızlıca geçtik? Bunların hepsinden ortalama bir çıkarım yapacağız. Yani puanlarda, sayılarda boğulmayalım diye. Şimdi yaptığımız çıkarıma bakalım. iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları, son üç yıl yani bize ne söylüyor? iki bin yirmi iki ile ilgili hemen bakalım. T Y T puanlarına göre iki bin yirmi yılındaki yığılma yaklaşık yüzde seksen bir nokta on altı ila yüz ila iki yüz elli puan arasında gerçekleşmiş. Yani sınava girenlerin büyük bir çoğunluğu iki yüz elli altında puan almış demektir. Diğerleri ise yüzde on beşlik bir bölüm. Bu da dikkat edersek bir yığılmayı gösteriyor bize. iki yüz elli ve üç yüz elli arasında kendini gösteriyor. Burada dikkat edeceğimiz mesele aslında üç yüz elliye yaklaştıkça oranın biraz daha az olduğu, yüzdelik dilimin daha az olduğu. Bunu önceki listelerden takip ederek ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu yıl sınava iki milyon üç yüz yetmiş beş bin aday başvurmuş ve sınava girmiş. iki bin yirmi yılına baktığımızda iki milyon iki yüz elli yedi bin aday sınava girmiş ve bunların yüzde yetmiş yedilik kısmı yüz ila iki yüz elli puan arasında kalmış. Bir önceki seneye göre dikkat edersek buradaki oranın düştüğünü görüyoruz. Bir üstteki, e, yığılmanın arttığını görüyoruz. Yani iki yüz elli ve üç yüz elli puan arasında yığılma artmış bir önceki seneye göre. Burada yüzde on yedilik bir dilim görüyoruz. iki milyon iki yüz elli yedi bin kişi arasında.
iki bin yirmi bire geldiğimizde ise düşük puanlardaki yığılmanın arttığını görüyoruz. yüz ila iki yüz elli arasında yüzde seksen dörtlük dilim buraya sıkışmış. yüzde on üç nokta on üçü de nerede görüyoruz? iki yüz elli ila üç yüz elli arasında. Buradaki dağılıma baktığımızda ortalamanın son üç yılda yaklaşık yüzde sekseninin, yani sınava girenlerin yüzde sekseninin iki yüz elli ve altında olacak. üç milyon iki yüz kırk üç bin adayın yüzde sekseninin de iki yüz elli ve altında olduğunu düşünebiliriz. Yani yığılmanın çoğunun aslında iki yüz elli ve altında olacağını söyleyebiliriz bu yılların. Hatta bu yıl iki bin yirmi bir yılına benzeyebilir. Çoğunluk burada olabilir. Yine yüzde seksen beşlik bir dilimi burada görebiliriz. Çünkü hazırlanan, hazırlanmayan, kendini denemek isteyen, iki yıllık bir yere girmek isteyen herkes barajların kaldırılmasıyla bu sınava başvurdu. Bu da aslında alt puanlarda yığılmanın olacağını bize gösterir. Burada aradaki puanların da ufak da olsa değişebileceğini söyleyebiliriz. Dikkat edersek üst seviyedeki, yani üç yüz elli ve üzerindeki puanlardaki durumun genelde birbirine yakın olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi bir yılında bunun düştüğünü görüyoruz. iki bin yirmi ikide de bunun düşme ihtimali var diyebiliriz. Sınava başvuranların çoğunun yeterince hazırlanmadan girdiğini düşünürsek eğer. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dilde ne olmuş? Yine aynı oranları yaklaşık olarak burada alan dağılımlarında da görmekteyiz. Sayısalda da yüz ve iki yüz elli puan arasında bu sınava giren bir milyon iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz iki bin kişi arasında yüzde seksen dört nokta otuz sekizi görüyoruz iki bin on dokuz için. iki bin yirmiye baktığımızda yüzde yetmiş sekizlik bir dilimin yüz ila iki yüz elli arasında. Yine iki bin yirmi bire geldiğimizde dikkat edersek yüz ila iki yüz elli arasında yüzde seksen iki olduğunu görüyoruz. Yani T Y T'deki yığılmanın aslında aynı şekilde aynı oranlarda azalıp çoğaldığını görmek burada mümkün. Burada yüzde seksen dörtten seksen bir seksen dört yakın. Buraya baktığımızda seksen bir düşüş göstermiş. seksen dört burada da düşüş göstermiş. Buraya baktığımızda da yine yetmiş yediden seksen dörde çıkmıştı T Y T'deki bu dağılım. Buraya baktığımızda da yetmiş sekizden yüzde seksen ikiye çıkmış. Aynı şeyi bu sene yine sınava girenler için söyleyebiliriz. Ortalamanın yüzde seksen olacağını düşünebiliriz. iki bin yirmi yılı içinde sınava başvuran sayısaldan, sayısal bölümden sınava girenlerin yüzde sekseninin iki yüz elli ve altında olacağını söyleyebiliriz. Sözel için yine aynı şeyi görüyoruz. Dikkat edersek ortalamanın yetmiş iki, yetmiş beş ve seksen altı olduğunu görüyoruz. Burada aslında iki bin yirmi bir yılının sözel için daha zor olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça büyük bir artış var burada. yüzde on birlik bir artış. iki yüz elli puan ve aşağısındaki dilimde yığılmada gördüğümüz artış. Aynısını bu sene görme ihtimalimiz çok yüksek. Biraz önce söylediğimiz gibi sınava çok fazla hazırlanmadan girenlerin sayısının çok olacağını tahmin edebiliriz. Bu yüzden de buradaki dilimde yüksekli yükseliş kendini gösterecektir. Buraya baktığımızda üç yüz elli ve üzerinde sözelde bir nokta kırk yedi, Burada bir nokta otuz altı, burada sıfır nokta otuz sekiz kendini bariz bir şekilde iki bin yirmi bir yılında sözel için zor geçen bir sınav olduğunu bize söylüyor. Peki eşit ağırlık için ne olmuş? yüzde seksen ikilik bir dilim iki yüz elli ve altında iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılına baktığımızda yüzde yetmiş yedi, iki bin yirmi bir yılına baktığımızda yüzde seksen yedilik dilimin iki yüz elli ve altında olduğunu görüyoruz. Aynı şeyi nerede görmüştük? Biraz önce dikkat edersek sözelde görmüştük bunu. yüzde seksen yedi bir önceki yıla göre yüzde onluk bir artışla iki yüz elli ve altında puan alan kişinin arttığını görüyoruz. Aynısını burada görebiliriz. Yani buradaki ortalamayı alıp yüzde seksen değil de burada yine eşit ağırlıkta yaklaşık yüzde seksen beş ve üzeri bir dağılım görme ihtimalimiz çok yüksek sınava girenler arasında. Dil puanına baktığımızda dilden sınava girenlerin sayısı genelde az. doksan beş, doksan bir ve seksen yedi bin dikkat edersek. Peki burada yığılma nerede gerçekleşmiş? yüzde ellisi yaklaşık her yıl ortalama iki yüz elli ve altında puan almış. Baktığımızda iki yüz elli ve üç yüz elli arasında da o yüzde otuz üçlük bir dilim görüyoruz. yüzde otuz üç, otuz dört, otuz altı dikkat edersek aynı şekilde ilerlemiş. Burada da üç yüz elli ve beş yüz arasındaki puanların yine çok fazla değişmeden devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu yılda çok büyük bir değişiklik olmayacağını tahmin etmek zor olmayacaktır. Yani yaklaşık yüzde ellisi iki yüz elli ve altında puan alacaktır diyebiliriz. Evet, aklımızdaki sorulara cevap bulduysak, size yardımcı olduysak ne mutlu bize. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.